Ay Theo, nefesin sanki dişlerini fırçalamamışsın. Yo. Uykudan önce fırçalamayı hepimiz unuttuk. Max, Avery, bebekler uyanın. Hepimizin diş fırçalaması lazım.
Vay, seninki üst düzey kötü koku minik dostum.
Avery, senin de dişini fırçalaman gerekmez mi sence? Sonra yaparım. Bir şeycik olmaz eminim. Ah, bir şey oldu. Dişim çok ağrıyor. Ay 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 ay.
Şimdi fırçalamadığına pişman oldun ha? Ha, <laughs> anlaşıldı. Henüz şaka için çok erken.
Oh! <laughs> Ay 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 of! <laughs> Dişim! Biri bir şey yapsın hadi. İmdat! Ay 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 ay. Ah! Avery, bence artık bir diş doktoruna görünmelisin. Ne var Tilly? Ne buldun Tilly? Dişimi çekmek zorunda kaldın mı? <laughs> Patlamış mısır parçası.
Bak bu çok iyi oldu. Çok teşekkür ederim Tilly. Çok yaşa Tilly. Yatma zamanı millet. Ama önce diş fırçalıyoruz.
<laughs> Anlaşılan Avery bu kez aynı hatayı yapmayacak.
Hey bebekler, kim kurabiye yemek ister? Ay! Ve niye Lulu'nun saçına meyve koyuyorsun? Aa, sen prenses olmak istiyorsun. Prenses Ellie gibi. Niye daha önce demediniz? Bugün için hepinizi prenses yapabiliriz. Ve artık muza da ihtiyacımız olmayacak. Bir prensesin önce taç giymesi gerekir. Nasıl bir prenses olmak istersiniz bakalım? Bir kelebek prenses, <laughs> bir uzay prensesi ve bir kurabiye prensesi. <laughs> Harika. Sen ne dersin Prenses Ellie? <laughs> Çok güzel. Bir prensesin başka neye ihtiyacı var? Bir şato mu? <laughs> Bu biraz fazla. Pekala prensesler. Bir deneyelim bakalım. Muhteşem selamlama Prenses Tilly. Oh, su bardağınız kraliçem. Daha çok kurabiye majesteleri. Çayınız hazır Prenses Tilly. Yeni kurabiyeler yaptım Prenses Theo. Biraz daha taç Prenses Lulu. Müziğiniz Prenses Eli. Oh, oh, oh.
Bir dakika prensesler. Oh. Oh, yo. Tamam prensesler. Sizin için şimdi ne? Ah. Wow! Çiçekler! Benim için mi? Ah, çok güzeller. <laughs> Bayıldım. Şu güzel çiçeklere bakın. Ben de bir prenses oldum. <laughs> Ay bebekler, bu çok eğlenceliymiş. <laughs> Ve çiçek prensesi olarak istediğim ilk şey... prenses arkadaşlarımla leziz mi leziz bir çay partisi. <laughs> Biraz daha elma suyu Prenses Tilly. <laughs> Prenses Theo.
Düğmeye bas Prenses Eli.
Yay! Vay, harika bir şey bu. Ne güzel bir bebek evi bu böyle Prenses Eli. Hep birlikte oynayalım diye buraya kadar getirmen ne kadar tatlı. Ne dersiniz bebekler? Bebekler? Oh yo, Theo, bekle, tuttum seni. Ay, canın acıdı değil mi Theo? O küçük ufuna mini mini bir öpücük kondurayım mı? Bak, geçti bile.
Aa, çok şirin.
Bebek evini almak için sonra geri geliriz. Hoşça kalın.
Bay bay. Hadi oynayalım. Hey! Ay hayır. Mobilyalar, lambalar ve masalar nerede? Burada. Evi hep beraber dekore edelim mi?
Pekala Prenses Eli. Şimdi buzdolabını nereye koymalı acaba? Prenses Eli? Prenses Eli? Yo! Onu yine kaybettim. Burada bir yerde olmalı. Prenses Eli! Prenses Eli!
Üzgünüm Charlie, bahçede değil.
Nereye gitmiş olabilir ki?
Hey hey, üzülmeyin lütfen. Prensesi bulacağız. Herkes önce derin bir nefes alsın.
Aha! Tatlı Luna, Charlie, bebekler bakın, Ellie'yi buldum. Ama daha önce onu bu kadar küçük görmemiştim.
Aa.
Oh hayır! Çabuk bebek evini tamamen kırmadan onu çıkartın içinden.
Ha?
İşte gerçek bir aile fotoğrafı çektirmek için artık hazırız. Herkes mükemmel görünüyor. Bu şimdiye kadarki en iyi fotoğraf olacak. Ama stüdyoya bir an önce gitsek iyi olacak. Tilly, Lulu, Theo, hadi montlarımızı giyelim. Theo? Theo! Hayır! Theo, o güzel takımını mahvettin. Pekala, paniklemek yok. Sana başka bir yeni kıyafet bulacağız artık. Çabucak. Neyse ki Cadılar Bayramı'ndan kalan kostüm var değil mi Theo? Ah, şimdi gerçekten gitmemiz gerekiyor. Ah, hadi bebekler. Aa. Theo!
Theo! Theo yapma! Theo! <laughs> Ne yaptın? Yardım lazım. Hayırdır, ne oldu Aman tanrım. Ne güzel kıyafetler bunlar böyle. Çok şirin.
Ha, bunlar kırıntı mı? Bayıldım.
Sorun bu zaten. Fotoğraf çekimi için şık giyinmiş olmamız gerekiyordu ama Theo hiçbir kıyafeti beğenmiyor. Hiçbir şeyi denemeye yanaşmıyor. Oo, benim tam da bu duruma göre bir şeyim var. Tada! İşte oldu.
Oo, bayıldım. Ben de bakayım.
Çok şık. Ne dersin Tilly, Lulu? Sen ne dersin Theo? Giymek istediğin şey bu mu?
Yani istediğin buysa... Kesinlikle yaratıcı.
Çok şirin ama şık görünmesi gerekiyordu. Bundan pek emin değilim. Belki de denizci kostümünü tekrar giydirebilirim.
No, no, no.
Ah Theo, iyi misin? Ay, kendi seçtiğin kıyafeti bile beğenmedin ha? Aklıma bir şey geldi. Birlikte sana yeni bir kıyafet yapmaya ne dersin Theo? Filinta gibi. Parlak gümüşü seviyorsan onun yerine buna ne dersin? Ah, yardımlarınız için çok teşekkürler arkadaşlar. Galiba sonunda fotoğraf için hazırız, değil mi bebekler? Yo!
No.
Şş, şş, şş.
Aa!
Dikkat et. Ay yok, bakamayacağım. Bu gösterinin bu kadar korkunç olmasını beklemiyordum.
Yanıma gel Yıldız Skyler. Sarılırsak daha az korkarız.
Hı?
<laughs> Oo, ne güzel bir bebekmiş. Bu bebek sadece benim olmalı. <laughs>
Lulu, sen iyi misin?
Bir süre sonra bu küçük bebek büyümüş ve şarkı söylemeyi seven güzel bir prenses olmuş. Ve bir gün oradan geçen yakışıklı bir prensin kulağına tatlı bir şarkı gelmiş.
Eyvah! Çabuk bir şey yap. Al bakalım. Şimdi oldu.
Ama bu prensesi kurtarmak hiç de kolay değilmiş. Pek çok kişi denemiş olsa da görünüşe göre prenses bütün gün kulede kilitli kalmaya mahkummuş. Ama henüz hala umut varmış. Geriye kalan son prens belki de prensesi nihayet kurtarabilecekmiş. Gordon, hayır! Geri ver onu hemen! Ay hayır! Onları nasıl aşağı indireceğiz şimdi?
Üzülmeyin bebekler, hemen geldik.
Tilly, Theo!
Gördünüz mü bebekler? Prenses veya prens bazen herkesin yardıma ihtiyacı olabilir.
Ay. Ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Bitti. Ha şöyle. Artık keyifli bir plaj günü için hepimiz hazırız. Hayır, hayır, hayır bebekler. Onları çantaya koymaya gerek yok. Tekrar hazırlanmamız lazım yoksa plaj otobüsünü kaçıracağız. Lulu, itfaiye kaskını plaja götüremezsin ki. Onun yerine bununla oynayabilirsin. Tilly, arkeoloji setine değil güneş sütüne ihtiyacımız var. Theo, plaja kılıçlarla gidemeyiz. Pekala, bebekler, işbirliği yaparsak çantaları çabucak toplar ve otobüse yetişebiliriz. Yeter artık, durun! Acele etmezsek otobüsümüzü kaçıracağız. Ah hayır, artık çok geç, kaçırdık bile. Yıldız kankalar, imdat! İmdat çağrısı alındı.
Hiç korkmayın. Yıldız kankalar geldi. Ah vay canına, ne oldu burada böyle?
Bebekleri plaja götürmek istemiştim ama birkaç sorunla karşılaştık.
Belli belli. Bununla plajda ne yapacaksınız ki?
Bebekler plaja başka şeyler götürmek istiyor. Çanta toplamak çok uzun sürdü. Otobüsü kaçırdık ve şimdi de hiç gidemeyeceğim. Ay Charlie, galiba bu tatile gerçekten ihtiyacın varmış.
Yıldız kankalar, plajı buraya getirmeye ne dersiniz? Pekala, neredeydi bu? Aha! Hazır plaj. Şuradaki düğmelere bastık mı?
Şimdi herkes geri çekilsin.
İşte.
Vay canına, sanki gerçekten plajdayız. Birkaç eksiği de tamamladık mı?
Mükemmel. Başlamadan plaj partisi her yere koruyucu güneş kremi.
Güneş sütü derimizi güneş ışınlarından korur, böylece yanmayız.
Güneş gözlükleri gözlerimizi korur.
Ve şapka da kafamızın üstünü serin tutar.
Hey! Şahane oldunuz bebekler.
İşte hepimiz plaja hazırız. Afiyet olsun.
Vay canına arkadaş. Aa, bravo size bebekler.
Demek ki plajda her şeye ihtiyacın olabilir.
Ama artık bir sonraki plaj gününe ne götürmek gerektiğini biliyorsunuz değil mi Charlie?
<laughs>